Bazen sabah uyanıyorsun ve diyorsun ki, bugün de neyin tekrarı acaba? Hava aynı, yüzündeki ifade aynı, aklındaki düşünceler, onlar da üç senedir aynı terane. Ama asıl korkunç olan şu, sen bile aynı değilsin. Bir şey var, içini kemiren, adını koyamadığın ama seni içten içe oyan bir şey. Hani bazen gece yatakta dönüp durursun da, kalbin değil ama bir yerin sızlar ya. İşte orası. Boşluk. Bak şimdi. Bu boşluk dediğimiz şey, sandığın gibi hop diye oluşmaz. O çocukken başlar. Sen anne ben üzgünüm demeye kalkarsın. Annen saçmalama, hiçbir şeyin yok der. Sen ağlarsın. Biri gelir der ki erkek adam ağlamaz. Sen birine ben yalnız hissediyorum dersin. O da hadi canım, saçma saçma konuşma der. Ve sen o gün orada, kendinden bir parçayı oracıkta bırakıp devam edersin. İşte o parça eksilirken, boşluk genişler. Sen büyürsün ama içindeki boşluk senden daha hızlı büyür. Zamanla bir şey fark edersin. İnsanlar seni anlamıyor değil aslında. Sen de anlatamıyorsun. Çünkü senin bile kelimelerin yetmiyor artık bu boşluğa. Tarif edemediğin ama içinde taşıdığın bir yokluk hissi. Yaptığın hiçbir şeyin seni dolduramaması. Hiçbir başarının seni yeterince tam hissettirmemesi. İşte bu tam olarak modern çağın laneti. Her şeyimiz var ama hiçbir şeyimiz yok. Yemek siparişi bir tuş uzağımızda. Ulaşmak istediğimiz herkes online. İzlemek istediğimiz her şey zaten algoritmada sıraya dizilmiş. Ama buna rağmen içimizde bir tek biz offline kalıyoruz. Yani düşün. Biri sana nasılsın diye soruyor. Ve sen ezberden bir iyiyim ya, koşturuyoruz işte. Ya kime yediriyorsun bunu? Sen bile inanmıyorsun söylediklerine. Ama alışmışız yalandan gülmeye, mutluluk efekti vermeye, benim her şeyim yolunda oyununu oynamaya. Çünkü gerçekleri gösterirsek, insanların uzaklaşacağından korkuyoruz. Ama unuttuğumuz şey şu. O sahte gülümsemelerin altındaki boşluk öyle büyüyor ki. Bir gün gülümsediğin suratın yerinde koca bir çukur kalıyor. Bir nevi, kendine mezar kazıyorsun ama selfie çubuğuyla. Bak açık konuşayım. Bu boşluğu kimse senin için dolduramaz. İster sevgilin olsun, ister arkadaşın, ister ailenden biri. Kimse senin içindeki o eksik parçayı sana geri veremez. Çünkü sen onu çoktan unuttun. Bu boşlukla yaşamaya başladık biz. Sanki hayatımıza dahil bir mobilya gibi. Köşe koltuk, televizyon, çiçeklik, boşluk. Adeta bir iç dekorasyon parçası. Ve en korkuncu ne biliyor musun? Biz bu boşluğu büyüttükçe, onunla aramızda bir bağ kurmaya başladık. Onu bırakmak istemiyoruz artık. Çünkü alıştık ona. Hani bazı insanlar toksik ilişkilerden çıkamaz ya. İşte biz de kendimizle olan o zehirli ilişkiden çıkamıyoruz. Kendi içimizde düşman olmuşuz. Dışarıya kahve, yoga, meditasyon storyleri atıyoruz ama içeride yıkık bir bina gibi duruyoruz.
Ve işte tam burada şu soruyu sormalıyız kendimize. Bu boşluk gerçekten bizim midir, yoksa bize mi yüklenmiştir? Çünkü belki de bu boşluk bizim değil, bize giydirilmiş bir deli gömleğidir. Toplumun, sistemin, algoritmaların üzerimize biçtiği bir yetmezlik hissi. Hiçbir zaman yeterli hissetmemen için kurulmuş kusursuz bir çark. Daha iyi ol, daha çok kazan, daha çok paylaş, daha çok görün. Ama sakın içini gösterme. Sakın kendin olma. Diyorsun ya bazen, ben niye böyleyim? Hani herkese benzemezsin. Sıkılırsın. Her şey hızlı geçer. Tutunduğun şeyler elinde dağılır. Sonra dersin ki, acaba ben mi bozuk geldim? Yok. Sen bozuk değilsin. Ama sistemin seni kurmak için kullandığı tornavida yanlış. Bak tarihe, boşluğun sadece bizim zamanımıza ait bir illet olmadığını görürsün. Bu hisle boğuşan onlarca deli var tarih sayfalarında. Ve gariptir, o deliler dünyayı değiştirenler oldu. Akıllılar sistemin çarkı oldu, deliler o çarkı kıran anahtar. Mesela Dostoyevski. Adamın hayatı keder, yoksulluk, sürgün. Ama insanı en çok ne yaralar, diye sorduğunda, cevabı netti. İnsan, hiçbir şey yapmadan geçirdiği zamanın acısını çeker. Yani bizdeki boşluk var ya, sadece eksiklik değil. Eylemsizlikle birleşince işkenceye dönüşüyor. Nietzsche çeçeği düşün. Yalnızlıktan delirmiş ama yalnızlığı seçmiş biri. Boşluk uzun süre bakarsan seni de içine çeker, demişti. Ve o boşluğa uzun uzun baktı. Çünkü biliyordu ki, yüzleşmek kaçmaktan daha onurluydu. Ama herkes bu savaşı kazanamadı. Van Gogh, dünyayı bambaşka renklerle gördü. Ama dünya onun renklerini anlayamadı. İçindeki boşluğu tablolara döktü. Sonra da bir sabah, sustu. Ama onun sustuğu yerden biz hala konuşuyoruz. Kafka'ya bak. Bir delikte yaşıyorum, yalnızım ve soğuk, diyordu. Yani Kafka'nın içsel boşluk dediği şey, bizim şu an tarif etmeye çalıştığımız duygunun kütüphane ciltli hali. Yaşarken anlaşılmadı. Öldükten sonra yüz milyonlarca insan onun yalnızlığında kendini buldu. Ama illa sonu trajediyle bitenlerden de bahsetmeyelim. Hadi biraz da bu boşlukla baş edebilenlere bakalım. Mesela Viktor Frankl. Toplama kampından sağ çıktı. Her şeyini kaybetti. Ama dedi ki, insanın elinden her şey alınabilir ama son özgürlüğü alınamaz, tutumunu seçme özgürlüğü. Ve İnsanın Anlam Arayışı kitabını yazdı. Çünkü o boşluğu anlamla doldurmayı seçti. İşte mesele bu. Boşluk kaçınılmaz. Ama nasıl dolduracağın sana kalmış. Kimisi acıyla doldurur. Kimisi uyuşmakla. Kimisi de üretmekle, yaratmakla. Ama unutmamak lazım. Tarihteki bu insanlar içindeki boşluğu görmezden gelmedi. Onu kabul etti. Onunla kavga etti. Kimi yenildi, kimi zaferle çıktı ama hepsi o boşluğu tanıdı. Çünkü tanımadığın şey seni yönetir. Bak, bu tarihsel figürler bize bir şey fısıldıyor aslında. Yalnız değilsin.
Senin hissettiklerin bizde de vardı. Ve evet, bazen yaşamak sadece katlanmaktır ama anlam katınca katlanmak bile kutsal olur. Şimdi sor kendine, sen bu boşlukla ne yapıyorsun? Onu bastırıyor musun? Kaçıyor musun? Yoksa sen de o boşluktan bir tablo yapmayı mı deniyorsun? Bu ikinci bölümle birlikte artık senin de tarihe bıraktığın bir iz başlıyor belki. Çünkü fark ediyorsun. Sadece hissetmek yetmez. Hissettiğini bir şeye dönüştürmezsen, o his seni yutar. Şimdi buraya kadar geldin. Boşluğu tanıdın, onu yalnızca senin yaşamadığını fark ettin. Ama biliyorum, sadece bilmek yetmiyor. İnsan, içinden çıkamadığı duygulara çözüm arıyor. Ve bazen o çözümler Netflix'te değil, nefesin kendisinde başlıyor. Evet, bu kadar felsefenin içinde birden nefes deyince belki garip gelecek sana. Ama biraz bekle. Çünkü en eski bilgelerden bugünün terapistlerine kadar herkesin vardığı ortak bir şey var. Nefesini düzeltmeden düşünceni düzeltemezsin. Mesela antik stoacılardan Epiktetos der ki, olaylar değil, o olaylara verdiğimiz tepkiler acı verir. Bu tepkiyi belirleyen şey çoğu zaman düşüncelerimiz değil, o anki içsel fizyolojimiz. Yani nefesimiz, nabzımız, kaslarımız. Bugün modern psikoloji buna bedeni zihin bütünlüğü diyor. Ve diyorlar ki, kaygılandığında önce vücudun gerilir. Zihin sadece bu gerginliğe anlam bulmaya çalışır. Yani bazen zannettiğin varoluşsal kriz aslında birkaç saatlik uykusuzluk, iki gün yapılmamış spor ve hep üstten alınmış nefeslerin bir bileşimi. Çözüm mucize değil ama sistemli. Bak, box breathing diye bir teknik var. Donanma askerlerine, astronotlara bile öğretiliyor. dört saniye nefes al, dört saniye tut, dört saniye ver, dört saniye bekle ve bunu iki üç dakika yap. Yaparken beyninin o alarm çalan merkezleri sessizleşiyor. Kavga kaç sistemi yerini dinginliğe bırakıyor. Boşluk bir anlığına bile olsa şekil değiştiriyor. Ama diyebilirsin ki, birkaç nefesle hayat mı değişir? Hayır, hayat değil belki ama kararların değişir. Kararın değişirse, kaderin de kıpırdar. Felsefeci Albert Camus'un Yabancısını hatırlıyor musun? Orada Meursault, kendisini ilgilendirmeyen bir cinayet yüzünden idama giderken bile, hayat saçma ama yine de yaşanabilir diyordu. Çünkü Camus bize şunu söylüyordu. Hayatın anlamı yoksa bile, senin tavrının anlamı olabilir. İşte bu tavır dediğimiz şey, tamamen zihinsel ve bedensel farkındalıkla başlar. Şimdi biraz daha gündelik konuşalım. Hani sabahları yataktan kalkmak zor geliyor ya. Sosyal medyada birinin kahve fotoğrafıyla, tatil storiesiyle, kitap rafıyla boğulmuş hissediyorsun ya. İşte o boşluk aslında başkasının hayatına tanık oldukça kendi hayatından utanma hissi. Buna karşılaştırmalı boşluk diyelim. Psikolog Jordan Peterson bir konuşmasında şöyle der. Kendini başkalarıyla değil, dün olduğun kişiyle kıyasla. İlk başta saçma geliyor. Ama bir gün, sadece bir gün bunu uygula. Ben dün ne kadar hareket ettim?
Dün akşam kaç dakika kitap okudum? Bugün bir tık fazlasını yapabilir miyim? Ve o boşluk küçülmeye başlar. Çünkü boşluk sabit kalmaz. Sen dolarsan, o boşalır. Ama sen boş kalırsan, o seni doldurur. Hayattan hikayeler mi istiyorsun? Geçenlerde bir adamla tanıştım. Hayatı boyunca hep yetmeyecek korkusuyla yaşamış. Zekası yetmeyecek, sevgisi yetmeyecek, parası yetmeyecek. Sonra bir gün annesi ölmüş. Ve o boşluğun üstüne artık bir de sessizlik eklenmiş. Ses çıkarmazsam kaybolacağım demiş. Ve o gün yazmaya başlamış. Her gün. Dünyayla konuşmasa bile kendisiyle konuşmuş. Şimdi küçük bir blogu var. Üç kişi okuyor ama adam ben varım diyor artık. Senin sesin ne olacak? Yazı mı? Çizim mi? Yürüyüş mü? Sessizlik mi? Her şey olur. Yeter ki kaçma. Kaçtığın boşluk seni köle yapar. Yüzleştiğin boşluk seni özgürleştirir. Belki mükemmel bir hayata sahip olmayacaksın. Ama hayatını anlamlı bir mücadeleye dönüştürebilirsin. Ve bu bile çoğu şeyin ilacı. Ve şimdi, bu podcast'in sonunda sana kimse sihirli değnek uzatmayacak. Çünkü bu boşluk seninle büyüdü. Ama unutma, sen de büyüdün. Kapanışı birlikte yapalım şimdi. Hadi gözünü kapat. Bir düşün. Bu videoyu kapattıktan sonra ne yapacaksın? Bir şey izlemeye mi geçeceksin yine? Boşluğun içine bir şey mi atacak, üstünü mü örteceksin? Yoksa, o sandığın kadar karanlık olmayan boşluğa küçük bir ışık mı bırakacaksın? Küçük bir şey yap. Odamı topla, bir paragraf yaz, bir adım at. Çünkü boşluğu doldurmanın tek yolu, kendinden bir şey katmak. Ve unutma, o ayna var ya, bakınca seni gösteren değil, sana kim olabileceğini fısıldayan o ayna. Sen ona ne söylersen, o da sana onu gösterir. Peki şimdi, ne yapacaksın? Bazı insanlar vardır. Ne kadar yol alırsa alsın, hep aynı yere döner. Çünkü mesele gidilen mesafe değil, dönülemeyen iç yolculuktur. İçimizde büyüyen boşluk bazen öyle bir hal alır ki, onu tarif etmek yerine susturmayı seçeriz. Anlamaya çalışmak yorucudur. Hele ki anlamaktan başka çaren yoksa. Ama işte bu noktada durmamız gerekiyor. Çünkü bu boşluk yalnızca bize ait değil. Bu çağın ritmi, bu sistemin sesi, bu kalabalıkların yalnızlığı da katkı sağlıyor o boşluğa. İnsan sadece kendisiyle değil, zamanla da savaşıyor. Artık o boşluk bizi şekillendiriyor. Hangi renkten hoşlanacağımıza, neye gülüp geçeceğimize, hangi insandan uzak duracağımıza bile o karar veriyor. Duygularımızı yönetemiyoruz çünkü kendimizi tanımıyoruz. Kendimizi tanımıyoruz çünkü korkuyoruz. Çünkü kendine yaklaşmak en tehlikeli adım olabilir insan için. Tarihte büyük boşluklar yaşayan karakterler vardı. Kimileri o boşluğu bir esere dönüştürdü, kimileri sessiz bir vedaya. Biz hangisiyiz bilmiyoruz. Çünkü her şey olmak istiyoruz ama hiçbir şey olmaktan da korkuyoruz. O yüzden her gece kafamızda binlerce düşünce, her sabah omuzlarımızda binlerce yük.
Ama boşluk dediğimiz şey, bazen bir çağrı olabilir. Belki de içimizdeki boşluk bize bir şey anlatmaya çalışıyordur. Henüz tamamlanmadın. Belki de bu yüzden hala buradayız. Hala bir yerlerde bir şeylerin değişmesini bekliyoruz. Ama beklemekle geçmiyor bu hikaye. Bazen senin yürümeye başlaman gerekiyor ki yol ortaya çıksın. Ve şunu unutma. Boşluk korkutucudur, evet. Ama doğru ellerde bir alan yaratır. Kendine alan tanırsan, kendine temas edebilirsin. O temasın içinde saklıdır iyileşmenin ilk adımı. Bu videoyu kapattıktan sonra senden tek bir şey istiyorum. Sadece bir yere otur. Telefonu bırak. Derin bir nefes al ve şu soruyu düşün. Ben gerçekten var mıyım, yoksa sadece var gibi mi davranıyorum? Bu sorunun cevabına yaklaşmak, içindeki boşluğu anlamaktan geçiyor. Çünkü ancak anladığın şeyi dönüştürebilirsin.